İyi günler. Fikir Coğrafyası'nın bir sohbetinde sizinle birlikte olmanın keyfini yaşıyoruz. Bugün misafirimiz Lütfü Şehsuvaroğlu. Kendisi edebiyatçı, yazar, şair, aynı zamanda bir mühendis, ziraat mühendisi ve mühendisliği süreci içerisinde de su üzerine çalışmalar yapmış bir isim. Ama bugün bütün bu teknik profilinin dışında çok farklı bir alanda kendisiyle sohbet etmek istiyoruz. Ama onun öncesinde bir selam verelim. Lütfü Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba Baha Bey.
Sizi yeniden görmek inanın gerçekten keyif oldu.
Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkürler efendim. Sizin de Ramazanınız mübarek olsun. Bugün sizinle biraz masallar üzerine konuşalım istiyorum ama bunun da tabii ki bir gerekçesi var. Siz masal konusunu son derece ciddiye alan bir isimsiniz. Hatta bu ciddiyetinizi de iki tane kitapla taçlandırdınız. Dedemden dinlediklerim ve ninemden dinlediklerim diye. Biraz bu kitaplar üzerine hem sohbet edelim ama onun öncesinde Lütfü Şehsuvaroğlu'nun masaldan anladığı nedir?
Evet.
Ya da masal onun için ne ihtiva ediyor? Bize bir tarif eder misiniz?
Masal aslında Ziya Gökalp'in dilimiz için söylediğinin daha çatıcı bir anlamda anneden, ebeveynden miras gelen, ruhlarımıza işlenen bir anne sütüdür. Türkçe ağzımda annemin sütüdür diyor ya şair. Aynı onun gibi Türkçenin en zengin sözlü mirası annelerin dilinde kucağa yatırılan ve büyüyene kadar o evlada anlatılan bütün ecdadın hikayesidir. Destanlarımız, efsanelerimiz, masallarımız, tekerlemelerimiz, bilmecelerimiz, bulmacalarımız, bütün bunlar bizi biz yapan değerler olarak çocuk yaşta ana eğitimin, asıl eğitimin kaynaklarıdır. Ve ben de onları iki cilt halinde masal yaptım. Bunlar birinci cilt dedemden dinlediklerim.
Bu kitaplar
Gençlik Spor Bakanlığı,
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından da basıldı diye.
evet, Gençlik Spor Bakanlığı basmıştı. 30-40 bin, 50 bin o civarda bilmiyorum. Dağıtmıştı okullara. Bu da ninemden dinlediklerim şeklinde. Daha sonra ben bunu Kültür Bakanlığı'nın desteklediği şekilde bu 365 güne her gece bir masal diye ayrı bir kitap da yaptım. Onun dışında bu masallar biliyorsunuz mitoloji yaratmak isteyen Orta Batı'nın şövalyelerine karşı, hani bu Yüzüklerin Efendisi'ni yapanlar vesaire, Onlara karşı bizim Doğu'nun kendi kaynaklarından yeniden kendini inşasıdır. Bu anlamda geçen senede ben Tuğrul Bey'in Rüyası diye bir tiyatro yazdım. Müzikal iki perde. Bu Türk Dünyası Dedem Korkut tiyatro yarışmasında ödül aldı. Türksoy ve Avrasya Yazarlar Birliği'nin ve Türk Dünyası Yazarlar Birliği'nin ortak organizasyonunda. Orada da Tuğrul Bey'in 1000 yıl önce, 1000 yıl sonraları için, 500 yıl sonrası için, İstanbul'un fethi için ve bugünler için bize öngördüğü devletimizin kuruluş felsefesini anlatan hikayesi var. Şimdi malum haliniz Yüzüklerin Efendisi'ni yapanlar aslında Orta Batı'nın şövalyelerini bir konsey etrafında toplamış. İşte bu Avrupa Birliği vesaire veya Tapınak Şövalyeleri. Bunlar Doğu'ya galebe çalmak üzere bir intikam, mitolojiden bir intikam, bir organizasyon, bir operasyonel bir zihniyet tasarımı ortaya koymuşlar. Mesela hatırlayın, Filistinli Şeyh Yasin öldürüldü. Değil mi? Tekerlekli sandalyeye mahkum bir adamdı. Ve bu adam zaten yaşlanmıştı, ölecekti ama onu bir bombayla öldürdüler. Filistinli Şeyh Yasin'in öldürülmesi aslında bu Yüzüklerin Efendisi'ni filmini yapanlar için de bir ilham kaynağı olmuş demek ki. Nasıl olmuşsa Filistinli Şeyh Yasin öldürülmeden Saruman, o Yüzüklerin Efendisi'ndeki Saruman aynı Filistinli Şeyh Yasin'e benzetilmiş. Kötü adam. Bu daha önce Papa'yla beraber, yani onların da bir aksakallısı var ya, onunla beraber hareket eden bir din adamı iken sonradan okları yaratan, yani bütün kötülükleri, katilleri, işte intihar komandolarını yaratan Saruman olmuş. Ve o Saruman'ı Filistinli Şeyh Yasin'e benzeterek bütün Batı kamuoyunda ölümü hak eden, gerçekten ölümü hak etmiş bir intihar komandosunun başkanını öldürüyormuş gibi bir profil çizdiler. Şimdi burası çok önemli. İşte Tolkien masallar dünyamızdan Tepegöz'ü, efendim efsanelerimizi hepsini devşirerek Binbir Gece masallarını bu masal dünyamızı asrın idrakine söyletti. Hani şair diyor ya Mehmet Akif, Asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı. Bunun zıt kutupunda Tolkien'in yaptığını görüyoruz kendi dünyası açısından. Masallar ikliminden bir takım figürler, fikirler, olaylar, mazmunlar devşirerek kendi mitolojisini yaratarak ama orada kalmadan onu geleceğe taşıyarak bir gelecek fiksiyonu, bir gelecek kurgusu hazırlıyor. Bu bakımdan masallar bizde yaşayan değerler olmalı. Çocukların kulağına anneler doğurduktan sonra sadece babası ezanla hani ismini okur ya, bu kulağa ezan okumak, kulağa ismini okumak devam etmelidir. Bir süreçtir. Çocukların kulaklarına anneler, dedeler, nineler, babalar masallar aktarmalıdır. Dede Korkut masalları, hikayeleri, efsaneleri, Dede Korkut'un hakiki mitolojisini. Sonra mesela Alper Tunga destanımızı, Göç destanımızı, sonra mesela Binbir Gece masallarını, Keloğlan masallarını. Yahya Kemal malum haliniz der ki, Türkler Mesnevi okur, pilav yer ve savaşırlar. Mesnevi okumadan bir Osmanlı şaheseri, bir Osmanlı fütuhatı gerçekleştirmek kolay bir şey değil. Oradaki aslan ve tilki masalını, ne bileyim, oradaki hikayeleri öğrenenler aslında dünyada her şey mümkün olabileceğini, en zor anlarda bile zaferin mutlak olabileceğini ya da boş kibire kapılıp nasıl zelil olabileceğimizi de bize hatırlatır. Mesela Mevlana gibi Yunus'u ele alalım. Bugün hermenötik ilminin geldiği son nokta olan anlam bilimin, yani hiçbir şey kendisi değildir çıkarsaması Yunus'ta asırlar evvelinden vardı. Bir ben vardır, bende benden içeri der ya Yunus. İşte o ben, ne diyorsanız o değilim manasındaki bendir. Ne diyorsanız, beni nasıl görüyorsanız o değilim. İşte bundan bir askeri strateji de padişah kapmış mesela Yunus'un bu hermenötiğinden. Seferi Hümayun hazırlanmış, Ordu Hümayun sefere çıkacak. Sadrazam Hazretleri, yani ikinci adam padişaha soruyor. Seferi Hümayun nereyedir sultanım diye. O da diyor ki sakalımdan bir tek kılın bilmesi halinde bütün sakalımı kazırım. Yani bu aslında bize bu masallar dünyamız, Alper Tungalar, Oğuz Kağanlar, Cengiz Hanlar, bütün bu doğunun, sonra mesela Hint masalları. Biliyorsunuz ki Cemil Meriç batıdaki birçok masalın aslında birçok ideolojinin de kaynağı olan masalın yani, asıl kaynağının Hint'te olduğunu Işık Doğudan Gelir de yazdı. Birçok makalesinde de yazdı. Mesela bizim açımızdan da çok önemli olan ortak dünyamız, medeniyetimiz olan İslam medeniyeti, Arap İslam medeniyeti veya Osmanlı medeniyetinde de çok kullanılan Kelile ve Dimne masalı mesela bir Hint masalıdır. Orada Kelile başka bir isimdir.
Beydeba'nın.
Dimne başka bir isimdir. Yani Hint, Doğu aslında birçok masalın da kaynağı olmuş. Yani karşılaştığımız
La Fontaine Beydeba'dan etkilenmiyor mu Lütfü Bey?
yani elbette ama La Fontaine masalları, keza tabii Ezop masalları hepsi Doğu'dan etkilenmişler.
La Fontaine masalları Beydeba'dan.
Aslında masallar, bugün mesela işte koronavirüs günleri yaşıyoruz değil mi? Karantinadayız. Bu 1300'lü yıllarda ortaya çıkmış veba salgını gibi. O büyük salgınlarda da mesela Boccaccio, İtalyan hikayeci, hikayeciliğinin piri sayılır. İlk hikaye kitabı Boccaccio'ya aittir. Nedir onlar? Karantina günlerinde 7'si bayan, 3'ü erkek, 10 kişinin şehirden kaçarak, malum salgınlar işte şehirlerde oluyor. Bugün de şehirleşmemizi tartışmamız lazım. Şehirden kaçarak kır evinde, karantinada birbirlerine hikayeler anlatarak geçirdikleri o günlerdir.
Lütfü Bey, Decameron hikayeleri biraz daha böyle erotik içerikli değiller mi?
Boccaccio onları şüphesiz tabii.
Mesela bizdeki hikayelere ya da masallara baktığımızda biraz daha böyle irfani bir gelenekten beslendiğini görüyoruz aslında.
Ama onlarda da dersler var. Bir doğu batı ayrımı vardır.
Daha kötülerle iyilerin mücadele ettiği ama iyilerin devamlı galip geldiği, kötüleri galebe çaldıkları bir masal kurgusu var. Decameron biraz daha farklı bir yere oturuyor. Evet, masal olabilir ama bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şüphesiz kendi kültür coğrafyasında o hırsın egemen olduğu, her insan insanın kurdudur fikrinin egemen olduğu bir batıda masalların da tıpkı bu şekilde birbirinin kurdu olan iyi ile kötünün mücadelesi orada da var tabii. Ama illa kötü kazanacak diye bir şey yok. Yani çok da güzel batıda masallar var. Yani mesela Ezop masallarını ele alalım. Bütün o hayvan figürlerinde bir ders çıkarır. Keza La Fontaine'de de öyle. Bütün bunlar aslında Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, Rabbul Meşrikeyni ve Rabbul Mağribeyn. Yani doğuda, batıda aslında hepsi aynı yaratanın yarattığı bir coğrafya. Dolayısıyla doğunun da tanrısı aynı, batının da tanrısı aynıdır aslında. Sonradan bu tanrılar çoğaltıldı. Yani bu eski Yunan'da da öyle, doğuda da öyle. Yani eskiden de tanrıların hepsinin bir işlevi vardı, mesleği vardı. Ve o tanrılar işe yarayan tanrılardı.
Zeus olsun, bereket tanrısı olsun, diğer tanrı, savaş tanrısı olsun, inşaat tanrısı olsun. Bunların hepsinin bir fonksiyonu vardır. Bugünkü işte İslam'ı kullanarak da kendilerini tanrı mevkiine getirenlerin de aslında bir işleri var. Yanlış bir şekilde. Dolayısıyla hakkın, hakikatin, doğrunun, iyinin, güzelin tabii o tek yaradanda buluşması ayrı bir şey. Ama masallarda ortak bir şey var. Bu özellikle hayvanlarda olan, işte aslan bir karakter taşır, kurt bir karakter taşır, köpek bir karakter taşır. Mesela benim yazdığım bir masalda, ki bu Batı masallarında da var ama onu mesela farklılaştırdık. Mesela bir kurt ile bir kurt köpeği karşılaşmış. Görünce kurt köpeğinin böyle fizyonomisinin çok güzel olduğunu, kurt zavallı dağlarda geziyor. Av peşinde, özgür bir hayvan. Fakat besili kurt köpeğine imrenmiş. Senin bu halin, yani ben nasıl senin gibi olabilirim? Bana takıl, hayatını yaşa diyor köpek, kurt köpeği. Tabii takılınca işte önüne getiriyorlar mamasını, yiyeceğini. Ama sonradan boynundaki tasma izini görüyor kurt. İşte ben bu işe gelemem. Bunun gibi aslanla eşeğin, horozun, yani malum haliniz işte bir aslan bir ahıra girer. Orada bir eşek onun hemen iştahını artırır. O eşeği yiyecektir. İstediği kadar anırsın. Güçlü bir anırması var. Bugünkü medyaya da örnek olsun bu. Çok güçlü anırması var eşeğin. Ama aslanın kükremesi başka. Dolayısıyla eşek istediği kadar anırsın. Sonunda aslana yem olacak bir hayvan. Dolayısıyla titremeye başlar eşek. İstediği kadar anırsın. Ama orada küçücük bir horoz birdenbire öttürüverir o güçlü sesini. Aslan da korkarak kaçar ormana. Bir felaketmiş gibi. Nedir bu sesin sahibi? Ensesinde horozun o ötüşü var. Ve korku aslanda da var tabii. O da kaçar. Ama eşek tabii horozu tanıyor. Ahırda, aynı ahırda yaşıyorlar. Onlar birbirini, biz 40 kişiyiz birbirimizi biliriz diye bir söz var ya. Horozun kalıbına bakıyor, öttürdüğü sese bakıyor, aslanın korkusuna bakıyor. Eşek de hevesleniyor tabii aslana yem olma yerine aslanı yem yapayım diye, bir çiftemi görsün diye aslanın peşinde koşuyor ama aslana <laughs> o da sonuçta yem oluyor. İşte bütün bu hayvan figürleri olsun, doğanın kendisi olsun. Bazen bitkilerden de böyle çok güzel dersler çıkarılabilir. Onları da ben yeniliyorum. İşte mesela ben bugün size mesela bir masal okuyayım mı? Başka bir masal.
Geçen gün kaydedemediğimiz üç öküz ve aslan değil de.
Bir 5-6 dakikamız var.
Evet.
Programımızın süresi dolmak üzere. Bu 5-6 dakika içerisinde olursa daha iyi olur.
Hemen bitiriyorum.
Okey.
Efendim çok güzel çayırlık varmış. Şirin papatyaların, yemyeşil çimenlerin, renk renk menekşelerin, kokulu sümbüllerin, nazik gelinciklerin, güzel yaseminlerin yaşadığı çayırda saltanatsa güllerin. Böyle bir çayırlık. Bu çayıra eyvah gibi bir ot geldi dışarıdan. Ne idüğü belirsiz, nasipsiz, dosttan, yardan. Çayır önce şaşırdı. Kimdi bu gelen konuk? Bu davetsiz misafir, bu suratı pek donuk. Seni tanımıyorum. Adın ne, kimlerdensin? Nasıl toprak seversin? Nereli çimlerdensin? Ot ezilip büzüldü. Merhametle dilendi. Ayrık otu diyorlar diye birden dillendi. Kimseye yok zararım. İyilik gayem benim. Her toprakta güzelim. Güzellik payem benim. İktisadi siyasi düsturum liberalizm. Diğerleri delilik değil mi ki azizim? Bilmez mi ayrık otu? Bu şifre kapı açar. Liberal olmasın ot. Çınar gibi nur saçar. Babanız Baydur Bey çok iyi bilirdi. Ayrık otlarıyla çok mücadele etti. Yani verimli bitkilere karşı ayrık otlar onları sömürür. Asalak bir bitkidir. Dolayısıyla işte o liberalleri anlatıyor. Çayır peki ama yalnız karar veremem. Onlara danışayım. Arkadaşlar olmazsa ben önümü göremem. Çayır sonra diyor ki arkadaşlar önümü göremem. Bizde demokrasi var. Keyfi idare yoktur. Onlara danışayım. Sayıları pek çoktur. Ortak kanaat için otlar toplandı yine. Ayrık otu temenna gösterdi her birine. Açılım süreci ya hepsine akil adamları ikna etmesi lazım. Pek sevindi çiçekler. Bir arkadaş gelecek. Onlar gibi bahara yeni bir renk gülecek. Çiçekler oy birliği içinde fikir sürdü. Bir tek ulu bir çınar itirazla öksürdü. <clears throat> Bu arkadaş. Çınar. Kaç asırlık çınardı, çok yaşamış, çok görmüş. Toprakla haşir neşir, kökü dünyayı örmüş. Kusura bakmazsanız çalındı kulağıma. İşinize karışmak gibi olmasın ama bence bu kararınız pek yanlış, çok hatalı. Unuttunuz her şeyi, huzur bulup yatalı. Kanma görünüşüne, arzın en bela otu. Ben bunu FETÖ olayından önce yazmıştım ama millet anlamadı. Devleti idare edenler de anlamadı ne yazık. Kanma görünüşüne, arzın en bela otu. Masum yüzlü gördüğün bu zalim ayrık otu. Aranıza girerse huzur muzur bırakmaz. Herkes herkese küser. Kimse kimseye bakmaz. Öyle değil mi Halifül Meralimiz şimdi? Bana göre hava hoş. Benim köküm kuvvetli. Ama size dokunur, kalınamaz nusretli. Kökünüzü kurutur vallahi alimallah. Yok eder özünüzü vallahi alimallah. Aldırış eden biri çıkmadı bu toplumdan. Muhafazakar dendi yine geçilmez kurumundan. İhtiyar saçmalıyor düpedüz durduk yerde.
Koskoca çayırlıkta yer mi yok garip ferde? Zavallıcık yaşamak istiyor insan gibi. Eski olan her şeyden bıktık şu yasan gibi. Anlaşılan gündemden düşürdüler çınarı. Sandılar ayrı kotu, arzın gözde pınarı. Böylece ayrı kotu bir köşeye yerleşmiş. Bu arkadaş ayrı kotu. Böylece ayrı kotu bir köşeye yerleşti. Bu izinden sonra da çayır bütün körleşti. Çınar da ağlıyor böylece. Ayrı kotu doğası ne emrettiyse yaptı. Yetinmedi köşeden, her yerden toprak kaptı. Her tarafa kök saldı. Her bir çiçeğe daldı. O birini yutan da öteki baka kaldı. Yavaş yavaş herkesi yerinden ediverdi. Bütün çiçekler soldu, çimenler gidiverdi. Çayırda kalmadı huzur, eski ahenk, eski renk. Araları onunla olmaz ki hiçbir an denk. Artık şimdi bir hayal, eski dostluk ve çevre. Menekşeler kirli renk, çimenler abuz çehre. Gelincikler pejmürde, sümbüllerde koku yok. Ölü sarı papatya, gül, bülbül sesine tok. Toplandılar sonunda, zor olsa da bir daha tedbir almalı yoksa olacağız boş saha. Yazık ki ne yazık ki iş işten çoktan geçti. Kurultay çaresizdi, şikayet etmeyi seçti. Çayırana'ya varıp dertlerini saydılar. O kadar halsizdiler, sanki rüyadaydılar. Çayırana hiddetle ayrı kotuna vardı. Vakti yeri geldi mi taşı gediye kordu. Sana verilen yerde haddini pek aşmışsın. Her yanı istila edip ötekine taşmışsın. Sana acımışlardı nasıl candan, yürekten. Sense onlara kıydın kanların dökerekten. Bak bu huyundan vazgeç. Ya çekil ya da çek git. Pişman ettin herkesi. Seni sandılar yiğit. Ayrı kotu tınmadı. Keyfini kaçırmadı. Deminki yüz kızartan laflara aldırmadı. Memnunum ben yerimden. Şikayetçi değilim. Buralar benim yerim. Emanetçi değilim. Rahatsız olan varsa bakın ısrarcı olmam. Dilediği yerlere gitsinler, kusur bulmam. Beyhude yorulmayın. Ne gelir elinizden? Köklerim çok derinde. Korkmam hiçbirinizden. Artık beni hiç kimse buradan söküp atamaz. Benden başka da biri malına mal katamaz. Bu hikaye böylece nihayete erermiş. Ulu Çınar ağlamaktan gözlerini vermiş. Ben demedim mi bile diyememiş ne zaman. Üzüntüden, kederden, ayrılıktan elaman. Böyle masallar. Geçen gün de Üç Öküz ve Aslan'ı okumuştuk. O da bir başka günde onu okuruz inşallah.
Lütfü Bey, ben sizin bu masallar konusundaki Pek çok yorumunuzu biliyorum. Özellikle Batı'nın bu masallar üzerinden nasıl manipülasyonlar yaptığını, nasıl operasyonlar yaptığını, masalları bir kaynak data, kaynak veri gibi kullandığını sizden mütakip defalar dinledim.
Çok. Hollywood sineması öyledir mesela.
Evet.
Kutup Ekspresi öyledir.
İsterseniz bu sohbeti bir sonraki videoya saklayalım.
Hay hay.
Masallar üzerine bir sohbet edelim tekrar. Ayrıca hem dedemden hem de ninemden dinlediklerimin de pek konuşamadık. Vaktimiz yetmedi. O zaman bir sonraki sohbette buluşmak ümidiyle diyorum. İyi günler efendim.
Yine.